Yes be. Arkadaşlar bağımlı Star Drop hediyesi açıyoruz. Az önce Crow çıktı efsaneviden. Ben burada delirdim herhalde. O sesi algılamadığı için video kap video kapandı. Efsaneviden şey çıktı. Crow çıktı bildiğin. Videodan sonra göstereceğim. elli altı. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Ben şimdi ben burada bağırırsam hiç sorgulama.
Sakın. O kadar çok bağırmanı istemiyorum tabii ki. Lütfen o kadar bağırmayalım.
<laughs> Ronaldo. Ya.
Ne oldu? Kötü mü çıktı?
Kostüm.
Olsun. Canımız sağ olsun.
<laughs> Bitti mi?
Bitti.
Ha, şimdi mega kutulara geçiyoruz. Evet arkadaşlar Crow çıktı. Görün ortada yeni yazıyordu gördüğünüz gibi.
Abine kuru.
Video kaydı herhalde o kadar sesi algılamadığı için kapandı.
Daha açacağız mı?
Dükkanda bir de yedi tane mega kutu var.
Onları da açalım mı? Evet arkadaşlar, şimdi de onları açıyoruz.
Kaç yazacak acaba? Tıkla. Bekle. Bekle bekle. Tıkla. beş yaptı, yazdı ya. O yedi elmas. yüz iki elmas çıkar inşallah. Öyle bir şey var çünkü. Aa! O. dört yazdı ya, oha ya. Bir kere mega kutu. O. Oha! Oha arkadaşlar. Oha! Bir günde iki karakter. Oha! Şu an babam olmasa burada öyle bir bağıracaktım ki burada. mister P çıktı lan. Bar kostüm kostüm.
Oha oha.
Yok kostüm kostüm.
Ha, pardon, özür dilerim. Devam.
<laughs> Tamam. altı yazdı. Ve şurası parlarsa dur, tamam mı? Parlamadı.
Daha var mı?
Var son biraz daha kaldı. sekiz yazdı. Ve kostüm. O güzel. Şimdi seç. Ve parlayan bir gelecek mi? Gelmedi.
Başka var mı?
Var. Bu son herhalde. beş yazdı. Hadi parlayan bir gelir mi? Yok gelmedi.
Baba. Baba ben balık yemek istemiyorum.
Aa.
Gel.
Hı?
Ama ben balık yemeyeceğim. Ben balık yemeyeceğim.
Asya videodayız. Sonra tartışırsın, tamam. Otis.
Ben bana geldim.
Bak. Evet arkadaşlar.
Daha açacak bir şey var mı? Oy.
Evet arkadaşlar, bugünkü ganimetimiz Crow. Bir de mister P nerede? Gördüğünüz gibi yeni yazıyor mister P. Ne? Evet. Bu video bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hepinize iyi günler.